Aç sen ne açacaksan ben ellemiyorum, tamam.
Yok ya istemiyorum, vazgeçtim.
Ayşegül aç ne açacaksan dedim ya. Müzik mi açıyorsun? Ne açıyorsan aç, Allah Allah. Ellemiyorum dedim. Neyin adı bu?
Ay tamam canım istemiyorum, vazgeçtim yani. Müzik falan dinleyecek halim mi var benim? Ay yaptı gene yapacağını.
Ne yaptım kızım gene ben ya? Gene ne yapıyorum ki ben? Allah Allah, neden her seferinde bir şey yapan taraf ben oluyorum acaba?
Can durdur arabayı.
Durdurmuyorum.
Can, İso gene pişik olacak. Durdur arabayı, altını değiştirmemiz lazım. Çifte kavrulmuş olacak çocuk. Almıyor musun kokuyu?
Ha, sen onu mu diyorsun? Yok ya, ben bağışıklık kazandım. Kokuyu duymuyorum bile.
Neyse çek kenara, altını değiştirmemiz lazım.
Tamam. Ee, ah, al Ayşegül. Benim eldivenlerim yok. Sen bir zahmet hallediver hadi.
Can, ameliyata mı giriyoruz ya? Ne eldiveni ya? İyice delirdin artık. Ay ben bu çocuğun altını mı değiştireyim, üstünü mü çıkarayım, bezini mi değiştireyim? Hangi birini birden yapayım ya? Ayrıca ilk defa arabada bez değiştireceğim, yardım et.
Ya illa yani Cantekin'in eli şeye bulaşsın değil mi?
Bulaşsın, bulaşsın.
Üf, iyi hadi. İso oğlum ne yaptın sen ya?
Oy.
Of.
Oy. Of.
Of. Ayşegül şuradan biraz cam arala, cam arala.
Of dur.
Aç, tamam tamam. Hadi Ayşegül.
Ay. Tamam dur. Ee, ne yapalım? Bir saniye şunu alayım ben.
Kaldır İso'yu. Kaldır kaldır.
Dur dur tut.
Kaldır. Ah, dur ben şunu atayım. Of İso of.
Hani senin burnun koku almıyordu Can?
Ya kızım öyle kafadan attım yani ihale bana kalmasın diye. Yoksa bu koku nasıl alınmasın? Hale baksana sen.
Göstereceğim ben sana. Açayım. E, yardım et.
Ay, yok sen kendini aç. Aç aç.
Ay, tek başıma açamıyorum Can.
Aç. Açarsın kızım ya, sen bu işi çok iyi beceriyorsun gerçekten. Aç sen çıkar.
Tamam çıkarıyorum, bekle.
Üf.
Tamam. Ay, ay. Dur. Ee, şey tut şunu. Tut şunu.
Oha o ne be? Kızım ben tutamam onu, sen tut.
Can saçmalama.
Terbiyesizler. Yok ben tutmayayım. Senin tutman gerekiyor.
E, tutamıyorum tek elle ya. Allah Allah. Al.
Tek elinle tutamıyorsan iki elinle tut o zaman. Ayşegül benim şeyim kaldırmıyor yani, midem kaldırmıyor onu.
Ay niye her şeyi ben yapıyorum?
Ya tamam acele ettirmesene, bu iş böyle çabuk mu olur?
Ha.
Biraz yavaş yavaş yap. Şey dur ya, tamam tutmayacağım. Bir dakika tutuyorum.
Ver şunu. Şunu koyayım içine koyayım şu poşetin.
Ha koy.
Ha oh koydum hadi.
Koydun mu?
Koydum koydum hadi.
Tamam. Dur bakayım. Bir şey diyeceğim. Bu tarafa geçsen.
Ha.
Öyle rahat.
Yapalım değil mi?
Aynen hadi.
Tamam hadi geçeyim.
Hadi.
Geç. Sen önden geç, ben arkadan geçiyorum.
Tamam geçiyorum.
Aa.
Allah kahretmesin ya.
Dur sıkıştım.
Tamam. Dur. Ay. Ay. Ay.
Ya Ayşegül oh.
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 Oh. Oh.
Oh.
Oh be.
Ay vallahi rahatladım ya. Ay Can, arabada da çok zor oluyormuş ya.
Aynen aynen hadi.
Dur hadi devam. Dur bakayım.
Ayşegül sen kaldır şimdi.
Tamam kaldırayım.
Ha dur kaldır. Oh, ben de şunu alayım içine koy, tamam mı?
Kaldırayım dur. Koy. Tamam koy.
Oh.
Koyayım dur bekle.
Hadi yerleştir. Yerleştir yerleştir koy.
Ha.
Koy.
Ha.
Oh yerleştirdin mi?
Yerleştirdin mi sağlam sen?
Vallahi sağlam yerleştirdik sağlam.
Sağlam oldu değil mi? Sağlam yerleştirdik tamam.
Oh. Oh.
Hadi.
Senin de eline sağlık yani, iyi hallettin vallahi billahi. Oh.
Oh.
Oh be. Vallahi bayağı hızlanmışız. Bu işi burada hallettiğimiz de çok iyi oldu Ayşegül.
Ne yapıyorsunuz burada siz? Hiç utanmanız yok.
Amca niye utanalım ki biz, anlamadım yani. Sanki sen hiç yapmadın ha ömründe. Ya kaç yaşına gelmiş adamsın be amca. Ya torun torba sahibisindir sen.
Hı? Terbiyesizler. Beni bulaştırmayın. Eviniz barkınız yok mu sizin? Ne yaparsanız orada yapın.
Ay eve kadar bekleyemedik amca, ne yapalım yani?
Tövbe tövbe.
Allah Allah. Ne tövbe tövbesi dayı ya. Kız haklı. Ya nasıl dayanalım biz eve kadar?
Yani.
Ahlak mahlak kalmamış be. Yol kenarında fan fin fon.
Efendim?
Ne? Fon fin fan fin fon fin ne?
Fa... Ha, ooo. <laughs> Ee, sen bizi çok yanlış anladın dayı ya. Yok fan fin fon falan değil, öyle bir şey yapmıyorduk biz. Vallahi gerçek.
Fin fon fan ne Can?
Ee, dayı bir dakika. Ayşegül.
Ne? Amca sen delirdin galiba ya. Yani senin de aklında bu yaşta başka bir şey geçmiyormuş maşallah.
Sen sus. Konuşma.
Ben daha konuşurum da senin yaşından başından sansürlüyorum. Hadi Can yürü gülme. Hadi. Hadi yürü.
Siz var ya siz.
Dayı ben sana ne diyeyim ya.
Bunlar da terbiye diye bir şey kalmamış be. Terbiyesizler. Peh!